Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün sizlerle ne yapacağız? Mor jeton nasıl kasılır? Ne işe yarar? Onları göstereceğim. Hadi videomuza geçelim.
Let the darkness take control.
Evet arkadaşlar, öncelikle mor jeton ya da diğer adıyla yıldız jeton sizin oyun içinde bedava paket almanıza yarıyor. Ekran gelirse göstereceğim. Geçtiğimiz günlerde F O dördün yaptığı skandal hata sebebiyle e, saat on iki ile bir arasında gece yarısı herkese on K on bin mor jeton verilmişti. Onun üzerine oyun bayağı bir iç oldu yani. Şimdi burada yıldız jetonlarınız gözüküyor sayısı yüz on sekiz olarak ve şurada ücretsiz paketler var. Yani ücretsiz dediğim e, F C ile de alabiliyorsunuz, yıldız jetonla da alabiliyorsunuz. sekiz yüz yıldız jetona B P kutusu ve yedi yüz elli jetona oyuncu kutusu. Ayrıyetten e, şurada sezon paketi var. Buradaki paketler güncelleniyor. Bunda bir sıkıntı yok. Ee, onun dışında bunların da yedi saati var. Bunlar da zaman içinde güncellenerek yeni şekillerini alıyorlar yani. Onun dışında şimdi sizlere en önemli arena görevinden bahsedeceğim. En önemli jeton kasma tekniği arenadır. Her salı öğlen on ikide gelir. Ee, pazar Pazar gece yarısı on ikide biter. Toplam beş aşamadan oluşur. Şunu kapatayım. Toplam beş aşamadan oluşur. Sırasıyla dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz ve sekiz yüz olmak üzere toplamda üç bine yakın bir jeton buradan kazanabilirsiniz. Yani hepsini tamamladığınızda yaklaşık üç bin tane jet, üç bin jeton kazanıyorsunuz. Ben genelde dördüncü aşamaya kadar geliyorum ve iki bin iki yüz jetonumu alıyorum. Burası bir kere garanti. Tamam mı? Ben size öncelikle garantileri anlatacağım. Sonra ekstralara geçeriz. Ondan sonra şurada bir ve bir kısmında, üyelik kısmında şurada görüyorsunuz yirmi tane günlük. Günlük yirmi tane buradan geliyor.
Ee, bunları da bu görevler de değişiklik gösterebiliyor. Ondan sonra şuradaki lig sıralamasında birinci olursanız yüz jeton, ikinci olursanız altmış jeton, üçüncü olursanız otuz jeton şeklinde gidiyor. Sanırım dördüncüye de vardı bir. Evet, dördüncüye de on jeton var. Ama yani burası sizin oynayış kabiliyetinize bağlı olarak garanti diyemeyeceğim. Ben size garanti yolları göstereceğim. Ondan sonra ee, başka nerede vardı? Heh, şurada hedefler kısmında. Hedefler kısmında, görevler kısmında günlük günlük elli iki jeton veriyor. Bunların sonra haftalık ne kadar olduğunu hesaplı bir şekilde göstereceğim ben size. Günlük elli iki jeton vererek buradan da bütün görevleri yaparak e, jetonlarınızı alabilirsiniz. Bu üç yer garanti. Tamam mı? Arena, bir ve birdeki ödüller, bir de görevler kısmı. Ondan sonra şurada başarımlar var. Bu temel zorunlu başarımları açmanız gerekiyor bir kere. Bunlardan da geliyor yüklü miktarda. Sonrasında temel başarımlarda her e, oyunda ne kadar aktifseniz, ne kadar başarılıysanız o kadar ödül geliyor. Mesela ben çevrim içi Volta'da üç kere maçın adamı ödülünü kazanırsam forvet mevkisinde üç tane de yıldız jeton geliyor. Yani burası tamamen sizin oynayış şeklinizle alakalı bir şey. Ama şunu söyleyebilirim ki çok yüksek seviyelerde jetonlar kazanabiliyorsunuz burada. Ondan sonra bir de bir de yani çok çok zor bir ihtimal ama şurada ee, şurada olması lazım. Buradan kulüp takımına geçtim ben şu anda. Kulüp takımından teknik adamın yolu var. Tamam mı? Birinci aşamadaki görevleri yaptığınız takdirde elli jeton, ikinci seviyedeki görevleri yaptığınız takdirde yüz jeton, üçte de yüz elli veriyor. Ben şu anda üçüncü aşamayı tamamlayamamışım gördüğünüz gibi. Yani yıldız jeton biriktirme bu kadar. Benim bir önceki videolarımda gördüğünüz gibi sekiz pakette B P kutusundan sekiz pakette bir buçuk milyara yakın bir para kazanmıştım. Oyuncu kutusu açtığım paketler de, videolar da var. Ama oyuncu kutusundan yani gelen oyuncuyu satsanız bile, atıyorum yüz milyonluk bir oyuncu geldi. Bunu sattığınız sizin cebinize altmış milyon kalıyor. Yani onun yerine bence eğer ki kadronuz tam değilse, yani oyuncuya ihtiyacınız varsa e, özel B P kutusunu tavsiye ederim. Ama ben diyorum ki kadrom benim tam, başka oyuncu almayacağım. Ben artık büyük oyunculara yürüyeceğim, ikon istiyorum diyorsanız ilkbahar oyuncu kutusu sizin tercihinize bağlı olarak burada durabiliyor. Umarım faydalı bir video olmuştur sizin için. Ha, bir dakika. Şuradan hemen bir saniye şunu da küçültelim. Şuradan haftalık bir haftada günlük görevlerden bir haftada üç yüz altmış dört jeton kazanıyorsunuz. V-League'den günlük görevlerden bir haftada yüz kırk jeton kazanıyorsunuz. Arena zaten salıdan pazara kadar durduğu için bir hafta olarak geçiyor. Dördüncü aşama sonunda eğer ki bitiriyorsanız iki bin iki yüz mor jeton, yani bir haftada toplam e, iki bin yedi yüz dört jeton kazanıyorsunuz. Bunu dört haftaya çarptığınız zaman ne yapıyor? Hemen bir bakalım. Hemen bir bakalım. iki bin, iki bin yedi yüz dört çarpı dört dediğimiz zaman bir ayda zaten on K'yı toparlıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Hatta on K'dan bile daha fazla bir ödül toparlayabiliyorsunuz ki bunlar garanti, dediğim gibi yani bunların hepsi garanti sizin. Eğer her gün oyunu oynuyorsanız, her gün oyunda vakit geçiriyorsanız bunlar sizin için garanti ödüller. O yüzden o alamayan, on K'yı alamayan arkadaşlar üzülmesin. Yani bir ayda zaten on K'lık bir jeton topluyorsunuz. Dediğim gibi umarım faydalı olmuştur video. Buraya kadar izlediyseniz bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.